Günaydınlar dostlarım. Bugün sabah erken kalktık. Şu an saat 7:20. Didim yolundayım. O meşhur uzun düz 30 kilometrelik Didim yoluna girdim şu an. Bugün gideceğiz. Didim'e yükümüzü boşaltacağız. Ondan sonra başka işimiz yok. Vakit bulursam biraz kaçamak olabilir. İşte Akyaka falan, Muğla. Benim tatil yerleri biraz orası. Bugün biraz asgari ücretle çalışmak, bu tarz şeylerden bahsedelim. Geçen çektiğim videodaki konunun sonunu biraz buraya bağlamıştık da. Şimdi asgari ücretle çalışmak senin çalışabileceğin en alt konum olarak geçiyor. Asgari. Asgari demek en minimum çalışım anlamına geliyor. Benim anladığım kadarıyla öyle. Şimdi asgari ücretle çalışmak, belki daha aşağısında da çalışabilirsin. Yani asgari ücret de alamayabilirsin. Ama burada yani iş sende bitiyor. Sen daha aşağı bir paraya da girmiş, başlamış olabilirsin ama işte gelirini yükseltmek diye bir şey var. Yani gelirini yükseltmek senin planladığın hayat yolculuğunda kendine uygun gördüğün, kendini hedeflediğin bir gelir, bir hayat. Gelir arttıkça hayat düzeni de değişir. Yapamadığın, edemediğin, yiyemediğin, gezemediğin yerlere gidersin, yersin, giyersin. İşte ama önce gelir arttırmak. Yani minimum maaşla çalışıp da üst düzey gelirle yaşayanların yaşantısına özenerek onları taklit etmek bence tam bir aptallık. Yani bunun örneğini verdim geçen sefer, çok bariz oluyor ama işte ne diyeyim? Yani sen asgari ücret çalışıyorsun ama ne bileyim bir ticaret yapan bir iş adamının kullandığı işte iPhone'un son sürüm telefonunu kullanmaya çalışıyorsun. Onun giydiği elbiseyi giymeye çalışıyorsun. Giydiği ayakkabıyı giymeye çalışıyorsun. Ya bu aptallık yani, bu kendini kandırmak. Yani insanın kendine yapabileceği en büyük kötülük kendini kandırmaktır. Kendini kandırmayacaksın. Gerçekçi olacaksın. Kimseye karşı değil, kendine karşı. Kendine karşı gerçekçi olduğunda bu hayatta başaramayacağın hiçbir şey yok bence. Ama işte o gerçekçi olmak biraz acı. <laughs> Yani Ne bileyim, hani fakirlik demeyeyim de alt seviyede bir ekonomik hayatta var olduğunu, yani belki annenin babanın senden öncekilerin sana hiçbir şey bırakmadığını, bunların da bunları da yapması gereken kişinin sen olduğunu tam anlamıyla kendine anlatıp kendi kendine kabul ettiğin zaman o zaman değişiyor işte. Mesela kabullenmeye geldi gene. Yani onu başta bir kabul edeceksin ya. Hani sen lisedeyken falan arkadaşların olur böyle. Bak mesela kendime örnek vereyim. Bunu çok düşündüm. Geri dönüp baktığınızda hayatınızla ilgili şeyler böyle ya öyleymiş gibi değil. Bu niye böyleydi diye sorarsan o zaman bir cevap çıkıyor ya. İşte mesela ilkokula gidiyordum. Arkadaşlarım bisiklet aldı. Babaları işte anneleri neyse kimleri. Abi bende yok. Neyse ortaokul sona geldik. Liseye geçeceğiz. Arkadaşlarıma babaları işte karneleri iyi geldi diye Peugeot motorlar vardı o zaman çok meşhur. Motor aldılar. Bilmem işte bir şeyler oldu. Ben anca bisiklet alabildim. Yani ders olarak işte karnen çok iyi gelsin. Tamam ders olarak da çok iyiydim. Yani takdirnameler doludur bende. Ama olmadı, alınmadı. İşte yani bu ailesizlikten de kaynaklanıyor. Abi geçti lise bitiyor. Neyse askere gideceğiz. Ben askerden geldim. Geç gittim biraz üniversite olduğu için. Arkadaşlarıma babaları araba almış. Doğan Selex. Şimdi bizim Türk millet. Şimdi çoğaldı araba da Türk milletinin yıldızlarından biri yani araba. Doğan Selex, Turkuaz. Aa. Vay hacı çok güzelmiş. Evet. Ben ne aldım? Motor bile alamadım. <laughs> Ama bir bilgisayar almıştım. O zamanlar 2004-2005'lerde bilgisayar, laptop aldım bir de yani. Çok. Benim biraz şansım şey oldu herhalde ya. Bu yokluk avantaja dönüşebiliyor. Yani her başınıza gelen kötü şey kötü değildir. Onu avantajı çevirebildiğini görüyorsan o aslında en büyük avantaj. Laptop aldım, kendimi geliştirdim. İşte gittim 2007 yılında okulda bilgisayar kursu veriyorlarmış. İşte gittim bilgisayar sertifikamı aldım falan filan. Sonra bu benim elektrik dalında bilgisayar başında bir iş sahibi oldum. Yani o bana bir avantaj sağladı. Kimse bilgisayara doğru düzgün anlamıyorken ben laptopumu kurcalaya kurcalaya, Excel'e, Word'e baka baka öğrendim yani. PowerPoint falan filan biliyordum yani. O birkaç program da var şu an aklıma gelmedi.
İşte ne oldu? Bunları öğrenmiş oldum. Ne oldu? Ben hep geriden geldim. Şimdi o arkadaşlarım mesela anneleri babaları düğünlerini yaptı, evlerini aldı. İşte ne bileyim işlerini kurdular, arabalarını aldılar. Bir şeyler oldu. Ben gene arkadan geldim. Şu an eşitledik gibi. Yani şu son 10 senede, geçtiğimiz 10 senede benim biraz ani ataklar yapmam, işte o gelir yükseltme meselesini ve elimdekileri değerli hale getirme çabam, bunları araştırmam, öğrenmem biraz dengeledi. Hatta ben de şu an kendi iş sahibi oldum. İnşallah Allah nasip ederse de büyütmeye çalışacağız. Yani mesela adam görüyorum, adam çalışıyor bir asgari ücreti bir yerde. Yapması gereken mesela bir forklift ehliyeti. Forklift ehliyeti kaç para? Bugün geçen ben alacaktım mesela, vazgeçtim bu işe gireceğim diye. Alırım ama bir ara. 2,5 lira ya da 2 lira gibi bir para vereceksin, sana forklift ehliyetini veriyorlar. Yani oyuncak gibi bir şey yani. Ağır tehlikeli iş ama kullanması oyuncak. Mesela bunu alsa adam o bulunduğu konumdan bir tık üste çıkacak. Maaşı en kötü 2-3 lira artacak. Öyle muhabbet oldu. Dedim ki ya hani alsana dedim ya, bak forkliftçi orada oturuyor, sen güneşin altında burada. Yok ya dedi, ben dedi ne yapacağım dedi. Biz dedi böyle gelmişiz böyle gideriz dedi. Bu saatten sonra benden bir şey olmaz. Hani ya adam kendisinde görmüyor ışığı. Başkası onda nasıl görsün? Yani kendisinde kendisini yükseltmek gibi bir derdi yok. Kardeşim o nasıl olacak o zaman? Bu hayat nasıl geçecek? Bütün hayatını bu şekilde geçirmek zorunda kalacaksın. Yani şimdi öyle olunca hani geçen videoda dediğim işte asgari ücretle çalışmak zulümdür. Yani bir insan kendine yapabileceği en büyük kötülüklerden biridir. Başlangıç için söylemiyorum, sonrası için konuşuyorum. Yani sen kendini geliştir, asgari ücretin üstüne çık. Bak daha ne konumlara gelirsin. Allah sana neler nasip eder. Ama işte oradan bir yırtman lazım, oradan bir çıkman lazım. Çıkamadığın zaman senin için problem, hayat için problem, yarın çoluğun çocuğun olur problem. Yani aslında fakirlik kader değil ya, değiştirilebiliyormuş. Yani fakir olsam ben olurdum yani, hiçbir şeyim yoktu, sıfırdım. Ha bizim şansımız şey işte. Benim büyük babam var. Bununla ilgili sadece bir video çekmek istiyorum. Biraz uzun olacak ama onu sonra çekeceğim. Yani sıfırdan adamların köyde yiyecek, yemek yiyecek tabakları yok, kaşıkları yokmuş. Yani adam diyor ki ben bir hafta diyor, bunu anlatacağım daha sonra. Bir hafta birine diyor, bizim oralarda kütük işi, odun, ağaç işi çok. Kütük çektim.
Bana diyor tahtadan bir tabakla bir iki kaşık verdi. Eve götürdüm, anneannemle yemek yaptık, yedik. Şimdi tabi bu tarihler bu yeni tarihler değil. Bunlar 60 sene, 70 sene, 80 sene öncesinden konuşuyorum ben şu an. Büyük babam anlatırdı. Şimdi bu adama bakıyorsun, adam şirket sahibi olmuş, mal, mülk, işini kurmuş. Yani emekli olmayı beklemeye gerek yok. Adam zaten emekliliği kendi hayatını emekli etmiş yani 40 yaşında belki. 50 yaşında neyse. Yani onun gibi olsaydı büyük babam olmazdı yani ben olmazdım. Daha başka insanlar var. Bunlarla ilgili yani hayatın senin elinde, sensin. İşte motivasyon denilen şey bu ya. Oturup düşünmen lazım abi. Yani tefekkür diyorlar. İşte tefekkür edersen, oturursan, düşünürsen. Geçen video gene uzuyor. Hemen keseceğim, kısa keseceğim. Geçen bir videoda diyor ki o Açık Beyin diye bir şey var, kanal. Onu takip edin. Böyle bir şeyleri başarmak isteyen arkadaşlar o kanalı takip etsin. Açık Beyin diye bir kanal var. Orada diyor ki böyle diyor işte diyor hani bir laf vardır diyor. Türk'ün aklı işte ya diyor tuvaletteyken ya kaçarken aklına fikir gelirmiş. Mesela tuvalettesiniz veyahut da boş bir şekilde telefonla oynuyorken diyor beyninizde diyor milyonlarca diyor düşünce gelir gider. Böyle farkında olun diyor. Farkında olmak da diyor zor bir iştir diyor. Farkında olun. Farkında olduğunuzdan ben ne düşünüyorum diye bir düşünün diyor. Yani ne düşündüğünüzü düşünün diyor. Orada yakalayın diyor. Bakın bakalım diyor ne düşünüyorsunuz. Yani gerçekten de ben bunu denedim. Boş beyin, beyin boşken sabahları ya da geceleri bir anda böyle de ki ya şu an ne düşünüyorum? Aa falan. Aslında şu an bu yaptığım işte biraz öyle çıktı ortaya yani. Hep vardı aklımda ama nasıl bir yoldan gideceğim, nasıl olacak, nasıl edecek bir türlü bir adını koyup başlayamıyordum. Öyle bir gün düşünürken ding dedi. Zilin sesi çaldı. Ondan sonra her şey başladı tıkır tıkır işlemeye. Sadece düşünmek. İşte düşünürken aklıma geldi. Ya ben bunu diyorum yapacağım diyorum ama işte şu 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 yoldan da yapabilir miyim acaba? Hedefime bu yoldan devam etsem nasıl olur gibi başladım. Bu şekilde şu an bu noktaya kadar geldim. Buradan sonrası da elbette yaşadığımız sürece var. Herkes inşallah hayallerine kavuşur. Umduğunu bulur bu hayatta.
Daha da uzatmayayım sabah sabah. Bayağıdır video çekeceğim, çekemiyorum. Şu araç tanıtımını en kısa sürede ayarlayacağım. Onun için bir şey bulamadım <laughs> kendim işte motivasyon motivasyon diyorum. Aracın videosunu çekmek için bir motivasyon bulamadım. Bulduğumda, vakit de bulduğumda çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Bugün pazar. Herkese mutlu pazarlar, iyi tatiller. Allah'a emanet olun. Eyvallah.